Muşko'yla modadayız. <laughs> Ben geçen gün Kadıköy Pazarı'na gittim kendi kendime. Hatta onda videosu var. Kanka o videoda başıma gelen sen duydun mu? Kadıköy Pazarı'nda bu kameraya tokat attılar.
Çek çek böyle çek.
Nur Norveç'ten geldi.
<laughs> Yıllar oldu.
Hayır, Norveç'ten geldi. Nur Avrupa'dan geldiği için karşıdan karşıya geçerken araba çarpacak gibi oluyor.
Ne deniyor şeye? Sunny side up'a? Onun Türkçesini gerçekten bilmiyorum.
Bir keresinde Nur Norveç'teyken şişesini otobüs durağına bıraktı. 5 saat sonra oradaydı.
Tekrar oradaydı. Burada asla yaşayamayacağınız bir şey.
Çalarlar. Ay.
Köpeği gerçek sandım.
Aa, gerçek değil mi? Gerçek olmayan bir köpek.
Ona bakıyordum.
Nur benim liseden arkadaşım.
Kaç? 8 yıl mı oldu?
9, ben bugün videoda sayıyorum parmaklarımla.
Aa tamam. Bir daha atmadığı için izleyemedim.
9 yıllık arkadaşız. Ve
Sonunda aynı şehirdeyiz.
evet, ben niye böyleyim peki?
Boğuluyorum artık. Nefes alamıyorum.
Aslında ben birazcık lise hakkında konuşmak istiyorum seninle.
Konuşalım.
Kanka lisede her şeyin uç noktalarda oluyor. Yani mesela lisede mesela ergenken her şeyi uç noktada yaşıyorduk. Mesela geçen bir video gördüm kanka. Videoda işte lisede böyle avluda, okulun avlusunda dolaşıyorlar. İşte acaba birisi görüyor mu diye etraflarına bakıyorlar. Şimdi lisede böyle şeyleri en uç noktada yaşıyorduk ya. Mesela el ele tutuşmak çok uç bir şeydi.
Hı hı.
Yani o hissi tekrar yaşayabileceğimizi düşünüyor musun?
Ya bence aynı şey hiçbir zaman olmaz. OLMAYACAK yani. Çünkü artık öyle kaygılarımız yok.
Bence de. Bir de şöyle bir şey var o dönemde kanka. Çocuksu duygulardan ziyade ergen olduğun için aslında öfken, mutluluğun, sinirin her şeyi en uç noktada yaşıyorsun. Ve biz niye koşuyoruz kanka?
Bilmiyorum. Bizim her zamanki biz yan yana gelince normal yürümeyi unutuyoruz.
Biz hep çok...
Mesela şu an hiçbir yere acelemiz yok.
Hiç yok. Lisedeyken de böyleydi.
Yani İzmir'de de değiliz. Ulaşım da var. <laughs>
<laughs> Mersin'de de değiliz. Biz Nur'la sürekli koşuyoruz toplu taşımaya.
Evet.
Esile var benim yeğenim. 15 yaşında, hani lise 2'ye geçti daha yeni ve şöyle bir şey var. Bazı şeylere çok üzülüyor. Yani şöyle yapıyoruz ya, senin de kardeşin var biliyorsundur.
Hı hı.
Bunu takma hani. Bu zaten gelip geçecek dediğimiz şeyler. Ama aslında onlar için hiç geçmeyecekmiş gibi geliyor. Ve bazı şeylere çok takılıp çok üzülüyorlar. Mesela şey de vardı ya bizde de. Ortaokulda mesela kanka birisi Facebook durumu atardı. <laughs> Ve şey o bize atıldı.
<laughs> Kesinlikle.
Hani çok büyük bir olay.
Benim için yani. Ya da ben attım onun için.
Değil mi? Evet, ya da mesela birisi sana şöyle mesela hoşlandığın çocuk sınıfına giderken şöyle baktı ve gitti. <laughs> Ve bu bakması 10 saat konuşurduk bunu.
Hı hı.
Acaba niye öyle baktı?
Kesinlikle.
Yeğenime diyorum ki böyle şeyleri hani çok takma ama halbuki
Ama yaşamadan işte onu anlayabileceği bir durum değil.
aynen. Üzüntüsünü bile mesela sevgilisinden ayrıldığında üzüntüsü bile o kadar kıymetli ki çünkü hayatında bir daha hiç o kadar üzülmeyecek belki de.
Evet.
Ama üzüntüsü bile çok tatlı.
Ve belki o zaman o kadar üzülmese bizim yaşımıza gelince evet çok daha kötü olacak ve bunu ilk defa yaşadığı için sanki her şey alt üst olacakmış gibi <laughs> falan hissedecek.
Çok üzülecek. Doğru. Evet, o dönemde yaşamayınca, çünkü o dönemde her şeyi aşırı yaşadığın için üzüntün de aşırı oluyor, sevgin de aşırı oluyor. Kanka lisedeyken bana böyle en çok gıcık olduğun an, bu kız hani ne yapıyor?
Şey, şimdi bak oturalım mı falan. <laughs>
<laughs> Ben bir de soluklanayım mı? Yani böyle bir an var mı benimle alakalı lisede?
Ya var.
Ne kanka?
Şu mikrofonu alabilir miyim?
Al, buyurun.
Buyurun Nur Hanım.
Şimdi benim canım arkadaşım ne kadar güzel biliyorsunuz hepiniz. Ama bu gerizekalı kendini bir dönem çok çirkin sanıyordu.
Sen de söyle.
Kilolu sanıyordu. Ya o da yine çevremizden dolayı, çevremizdeki insanlardan dolayı, yine kendinden dolayı değil. Zaten hani zor bir süreçti, herkes yaşıyor ve gittikçe zorlaşıyor hani lise dönemi, sınav dönemleri. Ve biz daha yeni yeni o dönem arkadaş oluyorduk.
Evet.
Yani 9. sınıfta zaten çok tanışmıyorduk. O tanıştığımız dönemde biraz bunları yaşıyordu. O yüzden ben ona sinir oluyordum. Ya en sinir olduğum şeyi buydu. Böyle geliyor mesela bugün çok kiloluyum, bugün hiçbir şey yemeyeceğim falan.
Ve yemiyordum da.
<laughs> Alakası yok. O dönem sadece etiform yiyordu.
Olabilir. Sonra ben 40 kilolara düştüm. Çok kötüydüm kanka. Takma popo kullanıyordum. <laughs> Kanka sen söylemiştin değil mi?
Neyi?
Takma popo kullandığımı.
Evet.
Sadece sen biliyordun.
<laughs> Gördüm.
Görmüştün Nur. Şimdi ben düşüneyim mesela sana sinir olduğum bir nokta. <laughs> Şey var. Kanka hiç yok. Bir kere senden korktuğum bir nokta var. Ben korktum senden.
Aa!
Bir tane arkadaşımız vardı bizim. Asmin diye. Herkesin de ismini verek ama. Ve izliyorlar mıdır YouTube'umu? Ama izliyorsan da seni hiç sevmedik. <laughs> Dedikodulara cevap vermek zorundasın şu anda. Babanın deneme sınavında aynı puanı çekersin diye, aşağı konma diye adının baş harfinin
Hey, cevap falan istemiyorum. Ya.
A seçtiği doğru mu?
Bunun benimle alakası yok.
İzlemez Asmin zaten. Instagram'dan engelledim. <laughs> Beden eğitimi dersindeydik. Ondan sonra ölçüm yapılıyor. Hani devlet gelip siz kaç kilosunuz falan diye bakıyor. <laughs> Devlet kilomuza karışma.
Devlet.
Kanka bir keresinde Kadıköy'de sokakta kilolu insanları durdurup ilaç satmaya çalıştılar.
Evet.
<laughs> Evet.
Tartıyorlarmış falan.
Kilolar dışarı çıkmasın diye. Sizin kilonuzu boyunuza bakacağız. Bir de işte böyle şınav çekmenizi istiyoruz falan dedi.
Sanki devlet değil de beden eğitimi hocasıydı.
Kanka ama devlet istiyormuş. Şimdi Nur bir şey yapıyorsa en iyisini yapacak, tamam mı? Kız şınav çekiyor. Kız 20 tane şınav çekti, tamam mı? Yani ben 3 tane falan çektim.
Evet.
<laughs> Nur dedi ki ben bu kızı geçeceğim dedi. <laughs> Nur gitti. Yemin ediyorum size Nur'un kolları titriyordu bak hani. Titriyordu. 21 yaptı. Ter, kan, ter içinde bıraktı. Kanka çok hırslıydın.
O zaman mı korktun benden?
<laughs> Kanka geçtin. Korktum. <laughs> Dedim ki kız dedim bu bizi yer. İyi ki arkadaşız bundan. <laughs> Eğer liseye yeni geçtiyseniz bu videoyu izliyorsanız size şöyle bir tavsiyem var. Hayatınızda böyle sizin kötü olduğunuz insanlarla kötü olan insanlarla birlikte olun. Mesela birisi Nur'a kötü bir şey yaptığında Nur'dan daha çok sinirlenirim.
Evet, ben de aynı şekilde.
Nur da aynı şekilde. Yani birisi bana bir şey yaptıysa ona konuşmaz. Üniversiteyi kazandığımızda Nur İzmir'i kazanmıştı. Ben İstanbul'u kazandım.
Ama bu arada ilk başta bayağı ev falan bakıyorduk birlikte. Daha hani sonuçlar gelmedi. Biz ikimiz İstanbul'a gidecek gibi birlikte ev bakıyorduk.
Evet. Bir de ben de İzmir'de seçim yaptım ama benim yaptığım yerle Nur'un yaptığı yer arası hani ben uçakla falan gidip gelmem lazım.
Evet. Alakası yok. Evet, <laughs> daha kolay. Hani İstanbul'a daha kolay gelirdik.
Kesinlikle. Sonra işte Nur İzmir'deydi. 4 yıl böyle ayrı geçirdik.
Ne eziyetler.
Ben artık İstanbul'da kalmaya karar verdim. Mersin'e de dönmeyeceğim. Dedim ki ne yapsak, Nur geldi.
Ne yapsak?
<laughs> Hala inanamıyorum mesela. Her hafta
Yarın gidecekmişim gibi mesela ama gitmeyeceğim.
yakın arkadaşımla buluşabiliyor olmak müthiş bir şey. İyi ki geldin.
Lisedekilere tavsiyeler verdik. Aynı zamanda bu arada üniversiteye de yeni geçtiyseniz şunu bilin ki hiçbir arkadaşınız lisedeki gibi dostunuz olmayacak.
OLMAYACAK maalesef. Bu bir gerçek.
Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum.
Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın.
Hemen.